Kahve getirsin şu hizmetçiler ikimize. Evet ya. Vallahi misafirliğe gelmen çok iyi oldu. Ben şu hizmetçilerden bir kahve isteyeyim. Tamam, ben de burada bekliyorum. Ay merhaba hizmetçiler. Merhabalar hanımefendi. Ne istemiştiniz? Ya bir kahve koysanız bana olmaz mı yani ikimize arkadaşımla? Tabii ben koyarım isterseniz. Yok sen koymasan çünkü benim en sevdiğim hizmetçimsin. En sevmediğim gıcık olan hizmetçim. Yani kurdele yapsın. Ah peki. Bunu para için yapıyorum gerçekten. Sizi de hiç sevmiyorum. Neyse ben gidiyorum yapmaya. Siz de gitseniz iyi olur. Peki giderim tabii. Ay geleyim. Ah kafamı kırdım. Kafamı kırdım ya. Biz devam edelim konuşmaya. Şimdi kahveleri koyma zamanı. Şimdi bardak almam lazım şuradan. Bardağımızı alalım. İki tane. Tamam. Ay her şeyi dağıttın ya. O kadar toplamıştım. Bir şey olmaz. Sadece bir bardakları çıkarttım o kadar. Şuradan çay çıkartayım koyayım. Kahve demiştim. Bir şey olmaz. Çay da içerler. Tamam. Şimdi bunları servis etmek için bana bir tane bir şey lazım. Yani. Büyük bir şey. Hemen şunu getireyim. Şunu. Şimdi hemen ikisini bunun üstüne koyayım. İnşallah dökmem ya. İnşallah dökmem. Ay evet öyle tatlım ya. Evet evet. Öyle oldu gerçekten. Ay hanımefendiler. Ay ne yapıyorsun? Ay ne oluyor? Sesler de ne böyle? Bilmiyorum ki ya. O sesler neydi? Ay, ay, ay getirmem lazım. Ay, ah! Ay! Bu ne çok sıcak bu çay. Çay mı bu? Çay sanırım. Ne yapıyorsun sen? Bu çok pardon. Çok pardon yanlışlıkla döktüm. Ne yapıyorsun sen ya? Akılsız mısın? Siz de benden çay içmeseydiniz o zaman. Bardağınız kırıldı. Bardağınız kırılacaktı. Bardak önemli değil. Benim canım önemli. Tamam mı? Seni işten kovuyorum. Tamam mı? Tamam mı?
Kanka bu kadar sinirlenmene gerek yoktu sanki. Ya sinir olmam mı? Tabii olurum ya. Bu ne ya? Çok saygısızsın. İşten çıkıyorsun. Lütfen, benim ekmek parasına ihtiyacım var. Çıkıyorsun bu işten. Ekmek parasını almaya ihtiyacın yok senin. Sen dışarıda kalsan senin için daha güzel. Hem daha eğitimci olursun. Yani seni hiç sevmiyordum zaten. Zorla işe almıştım. Ama artık hiç istemiyorum. Bu evden gidiyorsun. Peki efendim. Size de efendim efendim demiyorum artık. Alın şunu yüzünüze. Alın. Alın. Tamam mı? Bardak benim için o kadar önemli değil zaten. Parasını hiçbir şey ödemiyorum. Ben dışarıda kalırım, burada çalışacağıma daha iyi. Ben gidiyorum. Gitsen iyi olur zaten. Tavşik. Uç. Vay nane. Gelin burayı toplayın çabuk. Ay senin için de özür dilerim. Puf yani pamuk şeker. Bir şey olmaz canım. Senin işçinde ne kadar kumpas. Ama birazcık abarttın sanki. Yok bir şey. Gel biz banyoya gidip ellerimizi yüzümüzü falan soğuk suyla yıkayalım. Ellerimiz her şeyimiz yandı. Evet gel yıkayalım o zaman. Ben de gideyim. Nane bakın oraya. Geldim ben. Of çok hızlısın nane ya. Geldim ben de. Ay. Ah, kafam düştüm. Bir dakika kalkacağım şimdi. Uy, kalktım. Hadi şunları toplayalım ya. Her yer çok dağılmış gene. Daha ilk baştan dağıtmışlar burayı. Ya zaten ben kurdeleyi hiç sevmiyordum. Ben de hiç sevmiyordum. Çıktı iyi oldu. Ben şu bardakları götüreyim, sen yerleri sil olur mu? Tabii benim için okey. Ama sonra bana yardım edeceksin. Tamam ben götüreyim. Tamam ben de şunu götüreyim. Sonra yerleri silerim ben de. Şunu götüreyim. Ay nane daha gelmemiş. Nereye gitti çocuk? Hadi ben de geldim tamam. Burada bebekler var. Dikkatli olmam lazım. Sessiz olmalıyım. Burada bebekler var. Şuraya hemen eşyaları koyalım. Şunu yerine koyalım. Tamam. Yerleri ben silmeye başlayayım. Bir bez alıp şu bezi şuradan alayım da geleyim bir. Şuradan.
Şunu nerede ya? Bulamadım şu çekmeceden. Nerede şu? Buldum iki tane. Şunları götüreyim. Bir tanesini alırsın buradan. Ay ismini unuttum. Kurdele. İkisinin ismi de Kurdele'ydi zaten. Neyse ben getireyim. Evet. Şu kurdele de nerede kaldıysa ismini unuttum. Az önce. Hemen şurasını sileyim biraz. Geldim ben de. Gel şuraları silelim. Temizlediniz mi? Evet, temizlediniz mi şurayı? Temizliyoruz efendim. Şurası yerler bitsin. İşimiz bitiyor. Evet efendim, bitiyor. Sonra. Tamam, iyi, aferin. İyi, temizleyin güzelce. Ay gel oturalım biz. Tamam. Oh, işin yerleri de bitti. Hemen şunları götürelim. Ay şunu götürelim, götürelim. La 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 la. Biz de konuşalım gel güzelce. Şuradan. Ay kızım. Kızım. Kızım sen yani sıkılmadın değil mi? Sıkıldıysan istersen arkadaşlarının yanına gidebilirsin. Yok anne yok. Onlar bana kötü davranıyor. Tamam kızım. Kötü davranıyorlarsa onlarla vakit geçirme. Tamam. Anneciğim. Anne. Efendim kızım. Bana oradan bir tane su getirir misin? Ne suyu ya? Ne suyu? Ya susadım, arkadaşlarımla dışarıdayım da. Ben de bu ses nereden geliyor diyordum. Tamam, getirecek hizmetçiler, tamam mı kızım? Tamam. Hizmetçiler kızlarıma su getirin. Of, her şeyi de biz yapıyoruz. Neyse ben uçabiliyorum, ben götürürüm, tamam mı? Tamam. Şuradan aman. Hanımefendiler burada mıydınız? Ay pardon. Ay sorun değil. Şuradan su getirdim size. Şurada. Alın. Teşekkür ederim. Gel köpek, sen şuraya gir. Hav hav. Ay, ay her şey yapılıyor. Ay, teşekkür ederim. Tamamdır efendim. Bu bizim görevimiz. Hadi ben gideyim o halde.
Ay kankalar. Evet, evet, evet. Yani kuzişler, kuziler, kuziler sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Evet, evet öyleydi. Evet, evet. Ay. Ay bir sesler geliyor. Herkes de uyanmış. Ben bir bakayım sese. Ya bu ses ne? Yürüme sesleri geliyor ya. Evet, muzlu pasta. Oh, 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 oh. Merhaba. Bu da bu da bu. Allah arkadaşlar pardon. Evet, devam ediyor videomuz. Merhaba merhaba. Aa, ne yapıyorsun? Suyun içine niye girdin? Aa, bunun içinde su mu vardı? <laughs> Ya ne yapıyorsun oraya o? Aa! Ay. Oraya iyi misin? İyiyim abla. Her yerim beslendi. Tabii böyle yaramazlık yaparsan. Her yeri batırdık bugün ya. Neyse yerler en azından çimendi. O yüzden bir şey olmamıştır o kadar. Hadi şimdi sen üstünü değiştiriyorsun. Hadi hadi. Sinir ya. Allah. Birazcık fırlattım çocuğu ama. Of ya. Neyse gel devam edelim konuşmamıza. Şu suyu da şuraya kaldırayım sonra alırız. Hah, beni akılsız sayıyorlar. Onlara bedelini göstereceğim ve onların içine su dökeceğim. Şu kovanın içine su doldurayım şöyle. Su doldurur musunuz? Su doldurur musunuz şuna? Senin üstün niye böyle ıslak ya? Ben seni daha az önce giydirmedim mi? Of bir şey olmaz, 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 bir şey olmaz. Hadi, hadi, hadi şunu da su doldur da birazcık komik bir şey yapacağım, tamam mı? Komik bir şey. Ne yapacaksın? Komik bir şey, komik, hadi, hadi. Neyse tamam. Şuna. Al bakalım. Bunu ne yapacaksan yap. Ama bunun içi tamamen su dolu. Yarısına kadar olmaz mıydı? Ya gerekiyorsa bu kadar yani koydum. Uf ben bunu nasıl taşıyacağım? Akılsız mısın sen? Uf, her şeyi de ben yapıyorum. Gizli gizli götür onu. Tamam götüreyim. Uf. Ama muzlu pastalardan gizli. Tamam mı? Tamam götürüyorum. Ses yapmadan. Onlar aralarında konuşuyor. Şuraya saklanıp şu suyu koyayım ve kaçayım buradan. Gel buraya oraya. Nereye gidiyorsan git artık. Tamam mı? Gel oturuyorum. Oo, şimdi göreceksiniz siz. Oreo ne yapıyorsun orada? Oh, Oreo'muş he Oreo. Şimdi göreceksiniz. Moreo. Fiu.
Ah! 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 Her yerimiz ıslandı. Ne yapıyorsun Oreo? Ne yapıyorsun? <laughs> Size şaka yaptım. Size şaka yaptım işte. Kuzenlerime bunu anlatmaya gidiyorum. Ha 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 ha. Şu veletlerden nefret ediyorum ya. Ya benim kardeşim tabii. Her şeyi yapan o. Size nefret ediyorum şu Oreo'da. Of ama çok tatlı. Ya neresi tatlı? Her yerimizi ıslattı. Ben şimdi üstümü değiştirmek zorundayım. Daha yeni almıştım bu elbisemi. Ben değiştirmeye gidiyorum. Of kız da. Abi drama queen yaptı kendine. Boş ver ya. Zaten yani yapsın yani drama queenlik. Yani o kadar yani yapsın. Sonuçta üstünü ıslattılar ya. Niye yaptılar anlamadım şu akılsızlar. Yani akılsızlar değil mi? Akılsız Oreo. Oreo'yu hiç çok yani kızdığımda hiç sevmiyorum. Kızmadığımda çok seviyorum. Neden bilmiyorum. <laughs> Ne oldu? Elbisemi seviyorum. Ya elbisen ne de tatlı sen. <laughs> Tamam ya tamam ya geldim. <laughs> Elbisemi ya getiremedim. <laughs> Ay senin elbisene de başlayacağım ama artık bak ha. Uf, tamam tamam. Oy ben hemen kuzenlerimi çağıracağım. <laughs> Kuzenler, kuzenler. Şimdi geleceksiniz. Hadi kuzenler. Ben gidip kuzenlerimi çağırayım. Anne. Annem bunu öğrenmemeli. Anneme söylemeyeceğim bu arada. Hemen gideyim buradan. <laughs> Saldırı düzenleyeceğiz hepsine. Evet, şimdi ne yapalım? Bilmiyorum. Ne yapsak? Burada sadece iki kız var. O da Güneş ve biziz. Siz geri kalan erkeksiniz. Yani sizin beyniniz daha çok çalışır. Evet, sizin beyniniz daha çok çalışır erkekler. Siz düşünün, biz düşünmeyeceğiz. Of ben düşüneceğim şimdi. Şimdi anne kafasına su döktük. O zaman başka ne yapabiliriz ki? Of birazcık düzgün konuşsana ya. Bilmiyorum ne yapalım? Belki üstüne çamur dökelim. O çok mantıklı bir fikir. Bunlarla uğraşmayı çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Ben de ben de. Hadi o zaman gidelim ve onlarla uğraşalım. Şimdi kim çamur getirecek? Tabii ki de ben getireceğim. Çünkü benim en sevdiğim şey. Neyse ben gidiyorum getireceğim. İnşallah annemiz kızmaz bu arada. Hadi gidiyorum. Aha biz de burada gidelim bekleyelim. Ne yapacağız?
Ah kafam çocuklar. Of yapmayın. Düştüm gene. Of of kafam. Oy, biz burada bekleyelim. Of ya, yarım saat oldu. Nerede bu çocuk? Uf. Ne oluyor ya, bu sesler de ne? Aa evet, gerçekten bu sesler de ne? O yürüme sesleri geliyor sanırım. Şey geldi. Ay kahve çikolatası geldi. Kahve çikolata işte. Geldi. Ne oldu? Kahve çikolata. Yani sen kahve çikolata demek istemiyorum. Kırmızı boncuk diyeceğim ben sana. Kırmızı boncuk. Ne oldu sana böyle? Evet, ne oldu sana? Her yerin çamur olmuş. Ve gerçekten de yani şeysin yani çok yani yorulmuş gözüküyorsun. Evet, çünkü yarım saat bunu taşımakla uğraştım, tamam mı? O yüzden çok yoruldum. Biriniz de bir yardıma gelseydi. Neyse, topladım toplayacağımı. Akışkan topladım. Böyle altını çevirsek hızlıca akabilir. Tamam, iyi yapmışsın. Şimdi nasıl gidip toplu yani atacağız? Onların arkası dönükken, tamam mı? Onların arkası dönükken birden saldıracağız. Burada saldırı başlamıştır. Hadi o zaman gidiyoruz. Bunu ben taşımayacağım bu arada. Ben de taşımam, ben taşıyayım, tamam mı? Ben taşıyorum. Ben en güçlüsüyüm. Tamam o zaman ben de taşımam. Bu ne ya? Evet öyle oldu. Gel şuraya bir bakalım köpeğe. Çok tatlı. Evet çok tatlı gerçekten. Ay. Tam sırası çocuklar. Tam sırası. Hadi. Gelin. Sabahtan beri yarıldım ya. <laughs> Şimdi sıra bizde. Evet. Getiriyorum. Ben de geldim. Oh. Şimdi bizim sesimizi duymamalı. Sessiz konuşalım. Evet. Şimdi Dino hazır mısın? İlk 3 deyince başlıyorsun. Yani döküyorsun. Neydi ya? 3. 3 dedin diye döktüm. <laughs> Ay bir diyecektim. Bir dediğin anda hemen dur diyecektim. Hemen dökmeseydin. 3 dedim ben ne yapayım? 3, 2, 1 diye sayarken 3'ten başlarsan 3 dersen ben de 3 deyince atarım hemen. Ah! <laughs> Kaç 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 kaç.
Ay sizin veletler. Hayır. Ne yapıyorsunuz? Az önce yeni çıkarttım. Ah, gelin buraya. Gelin. Arkadaşlar, videomuz burada bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz tekrardan çekerim. Part 2 gelebilirse gelir ama gelmez diye düşünüyorum. O kadar da videomuz şimdilik, bay bayın.